Şimdi artık e, biraz matematiksel bir örnek yapalım. Hem de biraz farklı bir örnek olur. Bu for ve if döngülerin, for döngüsü ve if yapılarının ötesinde basit matematiksel işlemler yapalım. E, şimdi bir dikdörtgenin alanı ve çevresini hesaplayan bir örnek yapalım sizlerle. Dikdörtgenin kısa kenarı olur, uzun kenarı olur, değil mi arkadaşlar? O zaman bir kısa kenarımız olacak, bir uzun kenarımız olacak. Ve ben bunları tabii ki dışarıdan girmem gerekiyor. Input dedim. Lütfen kısa kenarı giriniz diyorum. Uzuna geldim. Yine input seçiyorum. Bu sefer diyorum ki lütfen uzun kenarı giriniz. Tamam. Şimdi ben artık uzun ve kısa kenar üzerinden alanı hesaplayabilirim. Kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı benim alanımı verir arkadaşlar. Alanım diyorum. Integer olan, artık bu girmiş olduğum değişken integer olduğunu belirtmem gerekiyor buraya. Integer çarpı yine integer olan uzun. Şu anda alanı hesaplamış oldum. Peki çevresi nedir arkadaşlar? Çevresi uzun kenar ile kısa kenarın toplamının iki katıdır arkadaşlar. Çevrem diyorum. Ne yapacağım? Kısa kenarla uzun kenarı toplayacağım. Sonra bu toplamını ben iki ile çarpacağım. Şöyle yapalım. iki çarpı kısa kenar ve uzun kenarın toplamı. Ben artık çıktı olarak bunu yazabilirim. Diyorum ki dik dörtgenimin alanı iki nokta üst üste koydum. Süslü parantezlerimi açıp sıfır koydum buraya. Nereden çekecektik bunu? Alanımdan. Şimdi bu sefer de dikdörtgenin çevresini ifade edeceğiz arkadaşlar.
Çevrenden alacağız bunu da. Tamamdır. Hadi şimdi çalıştıralım. Kısa kenarı giriniz diyor. Kısa kenar yedi olsun. Uzun kenarda on iki olsun. Alanı seksen dört, çevresi otuz sekizmiş arkadaşlar.